İzmir Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri, Bornova, Alsancak ve Kadifekale bölgesinde araçla uyuşturucu ticareti yapıldığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Yürütülen teknik ve fiziki takip sonucu araç, Ballıkuyu mevkiinde polis ekipleri tarafından durduruldu. Aramada, narkotik köpeğinin tepki verdiği alana yoğunlaşan polis ekipleri, orta bölümdeki bir yerdeki bölmenin sonradan tasarlandığını fark ederek, araç anahtarını istedi. Şüphelinin anahtarı vermemesi üzerine yapılan çalışmalarda, torpidodaki bir bölmenin de sonradan değiştirildiği, araç anahtarı buraya tutulduğunda, orta bölmedeki kilidin açıldığını gördü.
Gelelim böyle. Araçta olağan dışı olan iki tane vida keşfettik. Vidalara baktığımızda aracın orijinal vidaların olmadığını anladık. Anlamamız üzerine buradaki bu vites kutu aparatını yukarıya doğru kaldırdığımızda yine burada araçta olağan dışı iki tane yay olduğunu görmemiz üzerine şahısla yaptığımız mülakatta şahsın bize aracın anahtarını vermemeye ısrar etmesi üzerine gene şüphelerimiz artmaya devam etmesinden dolayı torpidoyu açtığımızda vites kutusunun üzerinde bulunan vidalardan şurada şöyle gösterelim. Şurada iki tane daha olduğunu fark ettik. Fark etmemizin üzerine aracın kendi anahtarını şuraya dokundurduğumuzda buradaki vites kutusunun kendiliğinden yukarıya doğru kalktığını gördük. Görmemizin ardından kutunun alt tarafını gösterelim şöyle. Aracın doğal boşluğu olmayan bir şekilde zula diye tabir ettiğimiz yer olarak ayarlandığını ve içerisinde bir miktar uyuşturucu madde ve silah olduğunu gördük.